Milyon birbirimizi bayıyor.
Herkese selamlar arkadaşlar. Kanalıma videoma hoş geldiniz. Ben Ali Zengin. Bugün sizlerle military doğru yüz uçaktaki herkes buraya atlayacağını söyledi. Umarım kalabalık olur, güzel maç geçer. Hepinize iyi seyirler. Şurada bir U M P gördüm.
Hadi bakalım.
Ben Serhat'a yakınım. Serhat'tan Serhat'tan oynayacağım.
Ali abileyim.
Burada da M dört var.
Bak çatının ucunda adam.
Nerede abi?
Adam çatının ucunda.
Abi sol tarafa gösterme.
Havada yedi de düş, düşmedi ya.
Bir dakika.
Lan arkamıza gelmiş. Bak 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 bak.
Aldım mı?
Aldım aldım.
Help!
Bak şu C'nin tam ucundaydı adam.
Marked a location. Marked a location.
Ona vurdum, aşağı düştü.
Ali abi şu sağ C'ye bir geçelim dur.
Önümüzdeki C'ye geçelim. Karşıda da adam var ama.
Bir dakika. Adam burada bak. Adam burada benim önümde geldi. Görüyor musunuz adamı?
Hayır şu an bir dakika.
Ha?
Marked a location.
Köşede. Serkan köşede.
Haydi.
Burada.
Enemies ahead. Ahead.
Bombam yok. Var mı bombanın? Orayı rushlayalım. Bas bas bas.
Arkadan girdim.
Uy.
Biri daha var. Elinize sağlık. Telde var adamda.
Hit var mı?
Kit. Bende var. Attım buraya.
Karşı C'mizdeydi değil mi?
M iki yüz kırk dokuz var burada. Ha, arka.
Abi önümüzde.
Arkada.
Arkaya, arkaya oynadım, döndüm.
Gel. Gel.
Mermi kırka otuz var. beş elli altı. sıfır dokuz on beş tane var yani.
Abi. Gel abi.
Küçük isteyen var mı abi?
Yok. Şükür sesini duyduk Serhat.
Ben alırım.
Hazel önüne dikkat et.
Buggy'e bindi kaçıyor. Buggy'e bindi.
Buggy evinde.
Durdu. Ateş ettim, durdu.
Önümüzde. Ses burada.
Marked a location. Marked a location.
Gördüm buggy burada.
Watch out! Watch, watch out! Marked a location.
Ben, ben
Elinize sağlık.
Bitti mi?
Yol C kaldı galiba.
Ne kaldı?
iki yüz alsam mı acaba?
Bir şey yok ki bunlarda. Bunda hiçbir şey yok. üç x kim de
Ya M iki yüz. Hala bot var burada.
vurayım mı şu botu da ben?
Vurdu. Vur vur. Ben şu adam bot değil bak ha. Bayan B yazıyor. Bot mu onlar orası?
Bu, burası bottu.
Bot abi bot.
Fişek atıyorum.
Var mı başka kimse abi?
Fişek buldum.
Bir dakika.
Groza var. Kamuflaj var.
Kamuflajı alayım mı?
M yedi bıraktım.
Tamam. Groza'ya susturucu veririm abi.
Hızlı bir şekilde alın.
Alın çıkın. Seri seri seri.
Kamuflajla avuk çıktı. Başka bir şey değil.
Tamam.
Serhat.
Şuralara bakalım mı?
Aha bak kapatmış araba. Gördünüz mü?
Marked a location.
Karşıda.
Sen de buraya kapat. Sen de buraya kapat. Sen de
Bekle bir dakika. Ara, belki git yoktur burada adam ama.
Var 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 var.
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 Watch out! Watch out!
Bak o bizonlu var burada.
Tamam.
Hangardalar.
Hadi bakayım bizonla. Bizon.
Watch out! Watch out!
Bekle flash flashbang atayım içeri.
Hangar içi mi?
Bomba attım.
A,
Nursu. <laughs>
A şey altıyı alabilir miyim?
Koçovalı'yla Nursu. Allah'ıyla bıraktım.
A, bir A V M yedi bu var ya bende.
Marked a location.
Bunu da sen sür Serkan.
Meklerine, meklerine binmeyek mi be? Bir meklerin, meklerin yap da öyle gidek hadi.
Oha beş yüz otuz dokuz tane beş elli altı var.
McLaren yok artık. Tesla var.
Ha, şey Tesla pardon. Aa, alışmışız da meklerine. Kız biz geldik zaten militerden.
Baba sağ sağ yolda adam var, yolda adam var.
Niye çok biz...
Gördüm gördüm.
A V M vuracağım.
Benim
Serhat var ya çalma be.
Ya böyle de vurmazsınız be. Öyle de çalmazsınız be. Kalacağız.
Önde adam.
Aa önümüzde önümüzde.
Siz de.
Abi böyle durmazsın ya. Gözünü seveyim. O nasıl duruş?
Ben şey...
Serkan.
Hayır hayır.
Watch out!
Uçak sahibi
Adam
Abi felaket kasıyor ya.
öldü mü acaba?
bilmiyor musun uçak sahibi öldü mü?
Araç
Aha araba.
Artık.
araç araç araç. Tek atıyorum. O siktir. Oğlum ben hiç almadı.
Devam et. Hepsini ben aldım. Devam et. Uçak sahibi o. o.
Abi. Aa Eylül ay.
Bizonlu kız var ya, Eylül.
Ali abi sana, sana güzel video çık.
Devam et abi bin. Ya ben ateş bile etmedim ya.
Helal olsun.
A V M ile deniyordum ya.
Abi ulan ben o kadar vurdum vurdum.
Son baktım düşüremiyorsunuz.
Aynı arabayı patlattı.
Bir şey diyeceğim.
Killeri alıverdi.
Arabayı A V M mermisiyle mi patlattın? Ne yaptın? <laughs>
Yok, iki tane A V M, üç tane A V M denedim. Sonra baktım ki siz yani
Sonra nerede abi?
solda kaldı. Araba var, buggy var. Drop'ta adam var şurada.
Watch out!
Adam yatıyor.
Bekle.
Devam et.
Evde evde evde.
Burada ağaçta.
A V M vuracağım.
Mehmet Ali yaptı. Ah.
Hı. Hı.
yüz on yedi M S. Niye böyle M S çıkıyor ya? elli ikiye düştü.
Atıyor ama ya. Oğlum bunları insanı bıktırıyor ya.
Ses geldi. Tabii ya.
Ben gördüm onu.
Güzel oyundu. Elinize sağlık. Bak beş.
Bir şey diyeceğim. Buggy, Buggy binen senin Ali abi nerede vurdun adamı?
Ben vurmadım ki. O şeydi ya. Önceki adamı vurduğum şimdi gösterdim.
Adam neredeydi biliyor musun?
Marked a
Tam
Ha.
location.
şuradaydı bak.
Location.
İşaretimi gördün.
Serhat bin bin gel gel Serhat.
Ben de diyorum, ben, ben de diyorum yarım saattir kimi gezdiriyorum anasını satayım.
Topla, toplanın toplanın.
Nereye toplanıyoruz? Gelin binin o zaman.
Şuraya T S'ye getir.
Hadi pozu vereceğiz gençler gelin.
T S'ye getir buraya. Yolun ortasına koy T S'yi ayarla, ben şey dikeceğim.
Dur.
Serkan. Bir yamuk arabayı. He dur öyle. Tamam öyle dur.
Lastikleri de kır.
Dur.
Gelin abi.
Dur lan.
Hadi kutla.
Kutla.
Hazır mısınız?
Hazır mısın?
Abi çek. Abi çek.
Ee, tamamdır.
Sen ne yapıyorsun?
Oğlum <laughs> seni görmedim.
Abi beni çekmedin mi ya?
Şş, çekme şimdi bir daha çekemiyorum buradan.
Ne yapıyorsun orada?
Kaç kilo aldık?
Arkadaşlar elinize sağlık. Bizi izlediğiniz için teşekkür ederiz. Güzel bir maçtı. Çok M S vardı ama yine de güzel bir maç çıkardık. Hepinize teşekkür ederim. Kanalımıza abone olursanız sevinirim.
İyi izle.
Sizin de elinize sağlık arkadaşlar. Görüşmek üzere.